Sevgili yükselen balıklar, 15-21 haftasına hoş geldiniz efendim. Elbette yükselen dedim çünkü öngörüler hep yükselen burca göre yapılır. Hem tarafımca hem diğer meslektaşlarımca. Bunu bazılarımız söyleriz, bazılarımız söylemeyiz ama özellikle astroloji eğitimi alanlar bunu çok iyi bilir ki öngörüler yükselene göre yapılıyor. Çünkü gökyüzündeki transitler haritanızı etkiliyor ve bu şekilde gündemler ön plana çıkıyor. Halbuki burcunuz, doğum haritanızdaki güneşiniz sürekli gökyüzüyle irtibatta değil. O yüzden hep öngörüleri yükselen burcunuza göre izleyin efendim. Hadi bakalım yükselen balıklar. Bu haftayı bir masaya yatıralım mı? Yatıralım. Pazartesiden çarşambaya kadar Ay Koç burcunda, ikinci evinizde. Gündeminiz para, hesap, kitap, nereye ne harcayayım, nereden ne alayım, bunlar ön plana çıkıyor. Bazılarınız böyle kariyerinde bir yoğunlaşma var, iş planları var, bunlar dikkat çekiyor. Salı akşamı bir Ay Plüto karesi var. Kareler gerginlik getirir. Ay duygularımız, demek ki duygusal anlamda salı akşamı biraz gerginsiniz. Bir şeyleri kafanızda büyütebilirsiniz. Dikkat edin, o psikolojiyle yanlış harcamalar yapmayın, yanlış alışverişler yapmayın. O konuda sizi uyarayım efendim. Çarşamba itibariyle Ay Boğa burcuna giriş yapıyor. Üçüncü evinize ve Cuma'ya kadar orada olacak. Demek ki çarşambadan Cuma'ya zihniniz pek yoğun, pek faal. Kararlar, planlar, herkese bir şey danışmalar, zihniniz yoğun olacak. Bazılarınızın kardeşleriyle, yakın akrabalarıyla, yakın arkadaşlarıyla ortak gündemleri olabilir. Bazılarınızın eğitim konularında bir hareketlenme, uğraşıyorsanız ticari faaliyetlerinizde bir hareketlenme, bazılarınızın da aracıyla ilgili bir gündemi olabilir. Bunlar çok geniş konular. Aslında haftalık yorumlarda bunlara değinilmez ama ben yeri gelmişken hani böyle bir gündemde olabilir diye söylemek istedim. Şimdi ayın iki tane önemli açısı var. Önce Uranüs'le, sonra da Mars'la kavuşacak çarşambadan cumaya. Ay duygular, Uranüs fevrilik, Mars zaten sinirli, heybetli bir gezegen. Dolayısıyla dikkat. Bakalım bu nasıl çalışacak? Hemen anlatayım. Çarşamba akşamı Ay-Uranüs kavuşumu, gerginlik, fevrilik, beklenmedik hareketler, sakarlıklara açık olma, sakin olunuz lütfen. Özellikle de böyle fevri bir çıkış, bir laf söz edebilirsiniz. Sonra üzülebilirsiniz. Tabii özelinizde böyle bir kardeşler, yakın akrabalar ya da çocukluk arkadaşlarınızla da bir gerginlik olabilir. Bir de biraz dikkatli araba kullanın bu hafta, olur mu? Ondan naçizane söylemek isterim. Cuma sabahı Ay Mars kavuşumu sizi çok fevri ve sinirli yapacaktır. Yine söylemlerinizde aşırıya gidebilirsiniz. Yani bu hafta biraz gerginsiniz sevgili yükselen balıklar. Sakin lütfen. Evet, Cuma akşamı itibariyle Ay İkizler Burcu'na giriyor.
Dördüncü evinize aile, ev, yuva konuları, aileyle vakit geçirme, onlardan gelecek haberler, onlarla gündemler, hafta sonunu biraz evde geçirme isteği belki de, eviyle uğraşma, belki bir şey almak istiyorsunuz evinize. Bu konular ön plana çıkıyor. 18 Şubat Perşembe itibariyle Güneş Balık burcuna giriş yapacak. Yani birinci evinize, yükseleninize ve bir ay Güneşi yükseleninizde ağırlıyor olacaksınız. Bu da demek oluyor ki showtime. Evet efendim, sizin şov zamanınız 18 itibariyle Güneş'in yükseleninize geçişiyle beraber artık tamamen belki de geçtiğimiz aydan beri içinizde biriktirdiklerinizi, düşüncelerinizi, planlarınızı ortaya koyma zamanı geliyor ve kesinlikle son derece kendinizi güçlü ifade etmeye başladığınız, ön plana çıkmak istediğiniz, daha popüler, daha dikkat çektiğiniz bir dönem başlıyor sevgili yükselen balıklar. Popülersiniz, karakter, kimlik özelliklerinizle dikkat çekiyorsunuz. İlişkilere fırsat verme, ilişkilere odaklanmak istiyorsunuz. Bu anlamda gayet güzel. Belki de yeni ilişkiler döngüsüdür. Kesinlikle bir kararınız, bir beyanınız var. Dikkat çektiğiniz bir dönem. Sizden artık önümüzdeki dönemde haberler gelecek. Kiminiz dış görüntüsünde değişiklik yapabilir. Ha bazılarınızın sağlıkla ilgili de gündemleri olabilir.